Verim de besteyi yeniden baştan başlayayım bir daha. Bil hakkı hak eden Allah'tır. Müzikli okuyayım. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın nasıl yazmışım, yorum size aittir. Ah ana hakkım, baba hakkım, vay kardeş kardeşlerin hakkı, vay kardeş kardeşlerin hakkı. Derim almışsan vereceksin, derim almışsın vereceksin. Eğer vermişsen alacaksın. Eğer vermişsin alacaksın. Bil hakkı hak eden Allah'tır. Bil hakkı hak eden Allah'tır. Akraba çevrem, insan hakkı. Akraba çevrem, insan hakkı. Hak kolu komşuların hakkı. Hak kolu komşuların hakkı. Derim almışsın, vereceksin. Eğer vermişsin, alacaksın. Bil hakkı hak eden Allah'tır. Bilin hakkı hak eden Allah'tır. Gökçeoğlu her telden yazar. Gökçeoğlu her telden yazar. Der iğne iplikten sorulur, sorular. Derim, der iğne iplikten sorulur soru. Derim iğne iplikten sorular sorulur, sorulur. İğneden ipliğe sorulur. Derim almışsın, vereceksin. Eğer vermişsen alacaksın. Bil hakkı hak eden Allah'tır. Bilin hakkı hak eden Allah'tır. Yani bu videonun altında abone ola, tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bilginiz olsun. Yorumda yazın YouTube'a.